Bir daha da kalp. Bir daha da kalp beni kameraya vurdurttuğunu görmeyeceğim. Hı. Hı. Aa, hı. Vurdurttuğunu görmeyeceğim. Ne vuruyorsun? Yoksa seni atarım. <laughs> Ne yapıyorsun? Yere düşme. Seni de atarım. İkinizi birden. Hayır. Ay, şimdi uyudun. Diyor musun beni kameraya vurdurtursan canını çok yakarım. <laughs> Ağla. Sana. Böyle yaparsan kalp tabii ki de canını yakarım ya. Hmm. Hmm. Oh. Hmm. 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 Bana zarar veremezsin. Hmm. Hmm. Kalp canını yakarım böyle yaparsan. Beni kameraya vurdurtamazsın bebek gibi. Öyle bir seçeneğin yok. Seni kumbaraya atarım. <laughs> Beni kameraya vurdurturursan canını yakarım. Beni kameraya vurdurtursan başına kötü şeyler gelir. Duyuyor musun beni kalp? Kalp. Allah Allah. Aa, beni kameraya vurdurtamazsın kalp. Hayır, suç sende. Hayır. Sen benim saçımı tutmayacaktın. Sen de suç. Suç sende. Bende bir suç olmaz kalp. Bende bir suç yok. Annen saçını toplamalıydı. Toplamazsa sabahın körü gibi işler yaptırtırım sana. Duyuyor musun beni? Annem bu saçını toplamalı. Ay otur.
<clears throat> Bu pony yamulmamalı. Pony'yi de vurdurtturacağım. Yamulma. <laughs> Ağladı hemencik. Beni kamerada vurdurtmadı. Artık bize kızarsan seni kameraya vurdurttururum. Herkes toplan sen. Uyan. Uyan. <laughs> Beni nasıl kameraya vurdurturursan? Toparlayalım şu burayı. Bebeğin kutusuna gelmiş. Bir tane para. Çabuk atar. Atar. Bıktım senin muhammetinden kalp. Beni kameraya vurdurtturursa bu pony ile kalp koskoca bir ayvayı yerler. Bu ne ya? Bir daha da beni kameraya vurdurtturursan kalp koskoca ayvanı yersin. Bak ayvanı yedin işte. Ayvanı yedin işte, yedin ayvanı. Ayvanı ye. Hop ayvayı yedin işte. Ayvayı yedin işte. Ayvayı yemek yani kötü bir şey olur demek istiyorum. Ayvayı yemek demek kötü bir şey olur demek istiyorum. Siz ne ayaktasınız? Ayvayı yersin derken kötü bir şey olurdan bahsediyorum. Böyle ayvayı yersen kötü bir şey olur. Başına kötü şey gelir demek istiyorum ben aslında. Hayat. Bence markete gidelim mi? Benim canım çok sıkıldı sürekli burada. Gidelim. Tamam, markete gideceğiz ama ilk önce şu kumbarayı bir toparlayalım. Tabii kardeşim var mıydı? Miray. Miray başka kursa. Miray'ı başka kurstan alacağız. Alacağız Miray'ı da. Miray'ı da alacağım ben. Ben Miray'ı alacağım. Ben Miray'ı alacağım. Ama ilk önce kardeşini alıp kardeşini alıp uyuması gereken bir tane yer bulacağız. Bana öyle yapamazsınız ya. <clears throat> Ne kadar zor bir şey değil.
Ya ben videoma bakmak istiyorum.